Dökülen kanlarımız solihler, hakkıdır hakkıdır milletim istiklal. Nazardan bedir, hür yaşadım.
Hür yaşarım.
Hangi çıkı bana zincir vuracakmış şaşarım. Kışım sel gibiyim ben çiğner ışırım. Yırtım darı en, zincir mi enginlere sığmam taşır.
Dağları, zincir, enginlere sığmam taşarım. Evet.
Baba buna farkı sen seçecek zırhlı duvar. Benim iman da göğsüm gibi sıhhatim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dışı kalmış canavar. Arkadaş yurdunu alçaklara uğratma sakın. Süper cildini dursun bayağı sıcak. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kafası yatanı. Sen şehit olsun, yiğit nezih yatanı. Merme dünyalara alsan cennet vatanı. Çünkü cennet vatan onun olmaz ki daha.
Şöyle.
Şüheda fışkıracak, toprağa sıkan şüheda. Canı, cananı, bütün varlığımı alsan da etmesin tek vatanından beni dünya cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak hindi.
Ruhumun.
Değil misin mabedin dövse mahram ili. Bu yazanda şehadetlerin dinin temini ebediyen yurdum üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin
Orayı. Vecde bir sırda taşım. Harceli handan ilahi boşan karşı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi elden naşım.
mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek
Yükselmek arş eder belki başım.
dalga.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şan hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkım yok izmihlal. Haktır hür yaşamış bağıran millet. Haktır, haktır milletim istiklal. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı.
Aferin sana tatlım.
Alkışlamayı.
Alkışlayalım yani. Alkışlayın arkadaşınızı.